Falan içtim. Sopa falan var. Şimdi sabahını gösteriyorum bunu. Aa, siz bir gece falan izlersiniz herhalde. Bilmiyorum. Yok yok. Bura falan. Yastık ne işi var lan? Bunu. Bu ne? Ananı yılan deliği. Arkadaşlar durun. Bakın yılan deliği galiba. Durun. Gölge yapmayayım. Bakın yılan deliği galiba. Bayağı iyi yapmışlar. Bakayım. <laughs> Şu an bir yılan çıksa ebemi ağlatır. <laughs> Yılan deliğine çubuk sokmak. Aa, kapatayım lan yılan deliğini. Evet lan. Çok mantıklı. Yılan deliğini kapatacağım. Taşlarla kapattım. Artık giremez yılan. Tamam, artık giremez yılan. Aa, fırça falan var lan. Neyse. Böyle bakarız. Bu ne? Şöyle bir şey var. Çıkartmaya çalıştım da olmadı. Şimdi aşağı ineceğiz şuraya. Bir şeyler falan vardır belki. Şu an iniyorum. Sopa çok yardımcı oluyor şu an inmeme. Lan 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 düşeceğim, düşüyorum, düşüyorum. Oldu lan. Ses geldi arkadaşlar şu taraftan. Neyse tamam. Bir saniye 0.5 yapayım. 0.5 yapacağım. Oğlum bir arı var ya. Korkuyorum oğlum oradan ya. Yürüyün siktirin. Pardon arkadaşlar, çok çok pardon küfür ettim, özür dilerim. Çok özür dilerim. 0.5 yap artık. 0.5 yap. Aa, oğlum 0.5 yap. Niye 0.5 yapmıyor? Ben senin ben kafanı. Neyse bir de yeter. 0.5 yapacaktım, bir olmadı. Yani biraz geniş açı yapacaktım. Alacaktım. Olmadı. 0.5 ne ya? Cahil miyiz oğlum biz? Biz Z kuşağı. Ben Z kuşağıyım. Oğlum. Şunlar. Şuradan ses geldi. Duymuşsunuzdur. Bir tık yılan olabilir bu arkadaşlar. Kene de var. Ben burada niye geziyorsam kene var. Ama sizin için göze alırım. Sizin için akrep falan da olabilir bu arada. Taşlar falan ne var? Hep kuma gömülmüş taşlar var. Oğlum şuradan bir şey geldi bu arada. Bir ses geldi de. Aa. Orada çok korktum oğlum ya. Oradan ses geldi ya. Ne var oğlum orada? Haydi lan. Haydi lan sopam var lan. Haydi lan.
Oğlum bakın bak bu sopayı görüyor musunuz? Kim gelirse vururum ha. Yılan olsa kafasına vur. Arkadaşlar üçe böldüm. Sopayı üçe böldüm. <laughs> Artık hiçbir şey yapamam, kaç. Lan sopayı üçe böldüm. Yürü git sopa. Neyse yeni bir sopa bulmaya gidelim. Aa kedi. Ya oğlum kediymiş Allah ya. Şuradan ses gelmiş dedim ya, kediymiş. Öf. Durun. Ama yine de oradan korkuyorum oğlum, bir şey olmaz değil mi lan? Yılan falan olmaz değil mi? Aa, ne oluyor lan? Durun ben gidiyorum şimdi. Ne oluyor? Ha. Sopa bulma. Ya oğlum arı ya. Sevgi arı lütfen. Gidiyorum ben. Oğlum yürü gidin. Oğlum bak vallahi korkuyorum. Yürüyün gidin. Allah ekber. Durun. Aa. Düşüyorum. Düşüyorum. Tamam düşmedim. Ayağıma çivi girdi. Ah. Oğlum başka sopa yok ya. Adam akıllı bir sopa yok. Bakayım. Burada yok sopa. Üstte vardı bir tane büyük görmüştüm. Süpürge sopası aldım. O çok güçlü. Aa! Düşüyorum. Düşüyorum. Vallahi düşüyorum. Tamam. <laughs> Düşmedim. Sıkıntı yok. Şimdi gidiyoruz, o süpürge sopasını alacağız. Şimdi. Aha burada süpürge sopası. Yok lan kürek sopası mı? Ne lan bu? Bakın şu. Şu sopa ne? Bakın. Kürek lan. Aa kertenkele. Kertenkele var lan şurada. Aa gitti. Orada kertenkele vardı. Vallahi sesler geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Şurada kürek falan var. Süpürge küreği falan var. Dur. Sopa bulacağım. Onlar herhalde sahipli. Bilmiyorum. Kürek var yani. Sahiplidir herhalde. O yüzden gideyim ben. Şuradan bulmaya çalışayım. Var aslında orada da korkuyorum biraz kene var diye. Allah. Konuşuyorum. Neyse şu küçüğü onu alayım. Sıkıntı olmaz herhalde. Aa, oy büyük bir tane buldum. Ağaç buldum galiba. Durun. Ah. Aman. Durun durun. Aa ayağıma ağaç giriyor. Ağaç giriyor ayağıma. Taş giriyor. Ah. Dur. Aa şuraya tutunmam lazım. Nereye tutunmam lazım? Taşır mı beni?
Oğlum ben ne yapabilirim şu an? Telefon var elimde. Düşünmem lazım. Durun. Diğer elimi almam lazım size. Ay, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Aha, sıçtık. Böcekli yere girdi ayağım. Kafama bak. O ne lan? Ey, bir şey vardı ayağımda. Allah belanı vermesin. Aa, terlik niye giydim ben ya? Ne yapalım bir saniye güzel şu an. Delik var şurada. Şurada delik var. Korkuyorum şunların böceğe, şunların da ayağı. Az önce oraya bastım ben. Şunların üstüne bastım. Oğlum yürü. Ananı bacı. Ananı sikeyim. Gidiyorum ben, kapatın.